Merhaba arkadaşlar. Bugün sıkıldım böyle. Göz attım. Şöyle. Özür arkadaşlar. Galeri iptale bastım. Galerimi görmeyin.
Kar var.
iki V L S'ye bakalım. iki V L S'de mi var? iki V L S'de bunlar var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey yaptım. Herobrine gördüm arkadaşlar geçen gün. Geçen gün Herobrine gördüm. Bakın üstünde isim yazmıyorum. Gerçekten Herobrine gördüm. Çok korkunçtu. Böyle. Çok korkuttu. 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 Korkunçtu. Korkuttu. Kitapçık. Kitap. Ne yapacağım ben kitapçıya? Ha? Bunda okul yok vallahi. Cumartesi. Cumartesi. Tekte cumartesi. Ay. Arkadaşlar gerçekten çok garip bir şey var.
Dışarı çıksana.
Yine sıkıldım. Bu videonun da sıkıldı videosu olmayacak. Bir... Aa, hey. Bu da nereden geldi? Allah Allah. Aa. Evin içini açmayacağım. Dışarı çıkayım. Bu arada bu videoda tabletten gelmiyor bu müzik sesi. Müzik setinden geliyor. Okul zamanı. Bir tane tavuk yerim okulda eğer acıkırsam. Hmm.
Okula mı?
Çok seviyorum bu şarkıyı. Pop şarkıları arkadaşlar karışık geliyor. Ya çok sevdim. Ay yapacak diyordum kopuyor şu patlayacak.
Tavuk nereden girdi?
Ne tavuk mu?
Tavuk gördüm, dışarı çıktı.
Tuvaletimi yapayım bari. Yıkayayım ama çünkü bir yapacağım. Şimdi tuvalet yapayım. Ay. Tuvalete nasıl geçeceğim? Eh. Hmm.
Allah'ım.
Bir dakika arkadaşlar. Anne. Başa ben oldum şimdi daha iyi görürsün Başak hadi. Üzüldüm ya. Küsme ona.
Hadi dersini yap.
Arkadaşlar şimdi çok seviyorum. Bir büyü masası. Burada her yerde bir kişi oturuyor. Bir. O zaman kaç kişi olacak sınıfın toplamı bir merak ettim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Öğretmenin yeri hangisi?
Tam dokuz kişi olacak. Çünkü dokuz da öğretmen masası oluyor. dokuz öğretmen masası oluyor. Öğretmen masası da yine çocuklar da aynı biçimde. Böyle çıkacak. Çocukların ortasından sınav olacak. Böyle dolaşacak. Böyle. Ay pardon. Kırdım mı? Kırmamışım. Ay okulda öğrendim gördüm. Çok ödevim var. Çok. Oyunda. Çok uzamış bu otlar. Yuh. Hatta bu okulun bahçesinin burasında o ot bile olması sakıncalı. Huu, çiçekler çok hoşuma gidiyor. Neymiş bu? Kara hindiba. Bu ne o zaman?
O papatya.
Evet papatya. Bugün mü o zaman?
Gül.
Allah Allah. Gelincik. O zaman bu ne olacak? Gök mavisi bu bir çiçeği aldı. Ay şimdi bitmiş, şimdi gitmesini istiyorum. Ama bu kırılmıyor. Ha! Oo, T N T'm var imdat. Ha? Bunun toprak kazması biraz zor. Sonuna kadar. Heh. Ay, ay, yine mi be? Heh, nasıl çıkacağım?
Aa!
Evet, iyi falan buraya. Ama doğru burayı da böyle. İstemiyorum ben T N T'm patlasın. Ay koyulmadı. Ah. Toprağı ne yapacağım ben? Her neyse. Ay. Eh. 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 Acil işi gel.
Örneksene.
Of şu çiçekleri de bırakayım şuraya. Ay tavuğu da bırakalım da. Şu vagonu da şuraya bırakayım. Hmm, o vagon. Ha, oralarda. Şuralarda. Gel.
Woohoo! Woohoo! Bunu da kıracağım. Huy. Eh.
Sana da çürümüş.
Beş. Şey. Ay. Ölmemiş. Başını başını sağ dedim. Gel buraya. Hey. Yaramaz. Ay sana döveyim. De geber. O şu. Şu kahverengi çok güzel. Aa, kendi kendime yürüyorum. İmdat. Av işte böyle alınır abla. Av işte. Hih. Evimi aldım. Evim. Ne koşacağım? Yine bu yaşlı dede gibi yürüyor. Evim de çok büyük oldu. Uzun oldu. Şu ağaç kesek diyorum. Tahta yapalım. Ağaçları kesiyoruz. Bir tane kestik mi yeter. Şu ağacın şu yapraklarını da keseyim. İçinden bazen ağaç fidanı çıkıyor. Hayır bakmayacağım. E bakacağım. Ben şimdi ormanda baykuş topluyoruz. Hı hı. Kim yaptı ben oraya abone ya? Aha kanala abone olmadı ki. Ay, ağaç fidesi de vermedi. Hey, iki tane vermiş haberim yok. Hem şimdi. Ay bir tane daha var orada. Üf ya çok güzel. Uuu, bir tane daha ağaç fidesim oldu. Fidesim. Uf. Yay. Bir ağacın havada nasıl sakıncalı. Bir tane ağaç fidem oldu. Neymiş meşe fidanı. Bir, iki, üç, dört. Evime gitmem lazım acil. Canavarlar gelecek kesin. Crafting table'a gideceğim. Çalışmak için bloklara ihtiyacım var. Çalışmak için bloklara mı ihtiyacım var? Acil eve gitmem lazım. Canavarlar burada acil. Ama gelmiyor ki bu modda canavarlar. Hiç de acıkmıyor maşallah. Hiç bakın hiç acıkmıyorum. Hiç. Hep tokum.
Ayhan geç orada.
Ay. Ay. Kapıdan giremiyorum.
Kardeşim de başımda gülüyor.
Bitti mi çocuklar?
Hmm. Crafting ee, çalışma masasına gel
Hayır.
Bitti mi müzik?
çalışma masasına geldim. Evet, tahta yapayım.
Bitti bitti.
Bittim. Tahta yapayım. Crafting table var. yirmi tane tahtamız oldu. altı odun basamağı, altı tane odun basam var. Basamağı var. Tahtaları şöyle ay.
Ama
Ama ya sinir oluyorum, yapmayın şöyle. Tahtayı ne yapacağım ben? Hem, evet, böyle bir şey yapacağım. Tabii.
cicim bağlım demez. Seni başka biri.
Arkadaşlar on beş dakikadan fazla video gelmeyecek. Çünkü olmuyor on beş dakikadan fazla video. Ay, ay arkadaşlar diyordum Ayşe, ay Ayşegül diyordum arkadaşlar. Pardon. Hmm. Arkadaşlar bu arada X yapacağız. Nasıl X yapılıyor onu göstereceğim. İksir standına ihtiyacım var. <laughs> İksir standı.
Güneş açsana havaya.
Hmm. Bu lazer topu başka?
Sana can cicim bağım demez.
He, iksir. İksir miydi? İksir şişesi miydi? Aman her neyse, bir iksir. Bir de boş iksir şişesini, şişe şişesini.
Besi.
Arkadaşlar zıplamış iksiri çok güzel. Gece görüşü garip iksir, bu iksir. Olağanüstü su şişesi. Sonra ateş silahı sıçrama. Ha sıçrama. Tamam, ben bunu chest'ime koyayım. Bunları kullanacağım. Su sıçrama iksirini, tecrübe iksiri falan filan. Ay! Evi kırdım.
Al Ayşegül abla da ver.
Hemen burası da böyle değişik olsun. Hemen burası da böyle değişik olsun arkadaşlar.
Sana can cicim bağım demezsin. İstemiyorum seni başka biri sevmesin.
Üç tane iksir oldu.
Vermesin.
Toplam üç tane. Ay!
Gitmesin. Can cicim bağım
Hmm. Burası bu şey olacaktı. Boş mu olacaktı?
Ölmesin. Ama eşya ihtiyacın yok. Ne de olsa çok eşyam var. Sana canım cicim demesin.
Gördüğünüz gibi duman çıkıyor. Ama arkadaşlar olmuyor nedense.
Hadi.
Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.